Bir şeyler alacağım.
Başbakan Erdoğan'ın Kuzey Afrika dönüşü havaalanında yaptığı konuşmanın etkileri sürüyor. Gezi Parkı protestolarının sona ermesi çağrısında bulunan Erdoğan, hukuk dışı uygulamalara da göz yummayacaklarını söyledi. Yeni bir güne uyanan Taksim Gezi Parkı göstericileri ise Başbakan Erdoğan'ın yaptığı konuşmanın toplumdaki kutuplaşmayı daha da artırdığı görüşünde. Kamp alanını andıran Gezi Parkı'ndaki bazı protestocular Başbakan Erdoğan'ın konuşmasından hayal kırıklığı duyduklarını ve meydanı terk etmeyeceklerini dile getirdi.
Yesterday he made two announcements, one at airport, one at his home.
Dün gece iki konuşma yaptı, biri havaalanında, diğeri kendi evinde.
They were both aggressive, still aggressive.
Kendisini agresif gördüm.
I personally was hoping that he would back down a little bit, just a little bit at least, to ease the tension in here, but he didn't.
Biraz da olsun geri adım atacağını düşünüyordum. Buradaki tansiyonu düşürmek için ama yapmadı.
I think it's uh, more dividing the Turkish population because the expression of Tayyip was really brutal and um, without uh, logical uh, political um, sense in it.
Bence Türk toplumunda kutuplaşmayı daha da artırıyor. Çünkü konuşmasında politik bir mantık bulamadım ben. onuncu gününe giren gösterilerde şu ana kadar yaralanan dokuz yüz on beş gösterici hastanelere kaldırıldı. yetmiş dokuz kişinin tedavisi sürüyor. beş yüz on altı güvenlik görevlisi de yaralandı. Gözaltına alınan yedi yabancı uyruklu göstericinin sorgusu devam ediyor. İçişleri Bakanı Muammer Güler, yakalanan dört yabancı uyruklu göstericinin sınır dışı edileceğini, dün itibariyle gözaltında bulunan yüz on yedi kişinin ise serbest bırakıldığını açıkladı. İzmir'de de AK Parti ilçe binasının ateşe verilmesiyle ilgili bir kişi gözaltına alındı.